Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda özdeşliklerle alakalı örnek soru çözümü yapacağız. Basit olacak, çok zorlayıcı sorular olmayacak. Tamamen özdeşliklerle alakalı soruları pekiştirmek amaçlı yazdığımız sorular var burada. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bakın ne demiş? 2m eksi 4n parantez üssü karesi eşitmiş 4m kare artı üçgen mn artı 16n kare özdeşliğine göre üçgen yerine hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi arkadaşlar hemen bakalım hangi özdeşliğimiz. Bakın parantez üssü kare varsa hangi özdeşliğimizdi bu arkadaşlar? Tam kare özdeşliğiydi. Ben tam kare özdeşliğini nasıl açıyordum? Bakın burası benim birincim, burası benim ikincimdi. Birincinin karesi 2m'nin karesine gelir arkadaşlar 4m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2m ile 4n'i çarparsam 8m çarpı n. İki katını alırsam 16m çarpı n olur. İkincinin karesi bakın 4n'nin karesini alıyorum. O da ne gelecek? 16n kare. Bakın ortası eksi, bir eksi bir artı yazdım. Kime eşitmiş bu ifade? 4m kare artı üçgen mn artı 16n kare. Bakın aynı olanları eleyelim. 4m kareler aynı sildim. 16n kareler aynı sildim. Bakın eksi 16 mn kime eşit olacak? Üçgen mn'ye. Bakalım eksi 16 m çarpı n eşitmiş. Üçgen m çarpı n'ye. Bakın m çarpı n'ler de aynı sildim. O zaman üçgen otomatikman kime eşit oldu? Eksi 16'ya. İkinci sorumuza gelelim. M kare eksi 9n kare eşittir. Bana vermiş bu ifadeyi. Diyor ki özdeşliğine göre a kaçtır? Bakın parantez üstü kare değil. Bir sayının karesi, bir sayının karesi ve ortada eksi var. Hangi özdeşliğim arkadaşlar? İki kare farkı. Nasıl yapıyorduk iki kare farkında? Yazalım. M kare eksi 9n karenin iki kare farkı özdeşliğini nasıl açarak yazıyorduk? M kare kimin karesiydi arkadaşlar? M'nin. 9n kare kimin karesiydi? Bakın nasıl düşünüyorduk? 9 kimin karesi? 3'ün. N kare kimin karesi? N'nin. Bu şekilde alacaktık ve bir artılı bir eksili bu sayıları yazarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. Şimdi <clears throat> peki bu ifade kime eşitmiş arkadaşlar? Buraya eşitmiş. Eşitleyelim hemen. M artı 3n çarpı m eksi 3n eşitmiş m eksi üçgen n çarpı m artı 3n. Şimdi bakın M artı 3n'ler aynı, sildim. M eksi 3n eşittir M eksi üçgen n oldu. Bakın m'ler aynı, sildim. N'ler aynı, sildim. Eksiler aynı. Bakın sildim. Üçgen olduğu gibi kime eşit oldu arkadaşlar? 3'e eşit oldu. Gayet kolay bunlar. Sadece özdeşliklerin nasıl yazıldığını, parantez üstü kare olduğunda tam kare özdeşliği, bir sayının karesiyle bir sayının karesini alıp arasına eksi koyuyorsa, yani fark koyuyorsa bu da iki kare farkı özdeşliğiydi. Üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Diyor ki alanı x kare eksi 10x artı 25 birim kare olan karenin bir kenarının kaç birim olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bir karenin bir kenarının karesini aldığımda x kare eksi 10x artı 25'e eşit oluyormuş. Şimdi size bir şey soracağım. Karenin alanını aldığımda tam kare bir sayı mı oluyordu? Yani tam kare mi kabul ediyordum ben onu? Mesela bir kenarı 3 ise alanı 9 geliyordu. 9 bir tam kare sayı olarak geçiyordu. Şöyle yapabilir miyiz arkadaşlar o zaman? Bakın x kare kimin? X ile x'in çarpımı. 25 kimin? 5 ile 5'in çarpımı. Bakın ben 5 ile x'i çarpıp 2 katını aldığımda 10x elde edebiliyor muyum? Evet. O zaman burası x ile 5'in tam karesi ama ortasına eksi mi koyacağım, artı mı koyacağım? Eğer ortası eksi ise bu ifadenin aralarındaki sayı bir eksi bir artı olmak zorundaydı. Eğer artı ise hepsi artı olacaktı. Bakın bir eksi bir artı. O zaman burası x eksi 5'in tam karesi mi? O zaman karenin bir kenarı ne gelir arkadaşlar? X eksi 5. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki eşitliğin bir özdeşlik olabilmesi için, bakın özdeşlik olmasını istiyorum. Yani birbirine eşit olmasını istiyorum. A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakın ifademi bir alalım buraya. 6 çarpı x eksi 2 artı 3 eşittir 2x artı a. Şimdi parantezimin önünde çarpım durumunda bir sayı varsa önce onu ne yapmak zorundaydım? İçeri dağıtmak zorundaydım. Burayı bir aile olarak sayıyordum ve bu katsayıyı bütün aileye ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? Dağıtmam gerekiyordu. Yani içindeki bütün terimlere çarpım durumunda verebilmem lazım o sayıyı. 6 ile x'i çarparsam 6x. 6 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 12. Bakın artı 3 var yazdım. Eşitmiş 2x artı a'ya. Şimdi bakalım şurayı düzenlersem 6x eksi 9 eşittir 2x artı a oldu arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir denklem var. Biz denklem çözmeyi biliyoruz. Sayıyı sayının yanına, bilinmeyeni bilinmeyenin yanına yollayacağım. 2x'i ben bu tarafa ne diye atabilirim? Eksi 2x diye. Eksi 9'u ben bu tarafa ne diye atabilirim? Artı 9 diye. Bakın burada 6x kaldı. Yanına kim geldi? Eksi 2x.
Eşittir dedim. Bakın burada kim kaldı? A kaldı. Yanına kim geldi? Artı 9. 6x eksi 2x'ten ne gelir arkadaşlar? 4x eşittir A artı 9. Şimdi ne yapacağım? A değerini soruyordu ve benden bakın cebirsel ifade olarak vermiş. Yani artı 9'u buraya atarsam A'nın cebirsel olarak değerini bulurum. 4x eksi 9 eşittir A oldu. Gelelim 5. sorumuza. A ve B gerçek sayılar olmak üzere. Bakın A eksi B eksi 2'ye eşitmiş. A çarpı B 35'e benden A kare artı B kareyi soruyor. Arkadaşlar ben bu sorulara bulmaca sorular diyorum. Şimdi nasıl yapacağız bulmaca sorularını? Şöyle yapacağız. Hemen bir renk seçmek istiyorum. Güzel bir renk. Şöyle yapacağız. Bildiğiniz özdeşlikleri yazacaksınız. Bildiğim özdeşlikler neydi benim? A artı B'nin tam kare özdeşliğini biliyorum. A eksi B'nin tam kare özdeşliğini biliyorum. Bir de A kare eksi B kare özdeşliğini biliyorum. Ve bunların açılımlarını da biliyordum. Ne yapıyordum? Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Ortası artıysa hepsi artıydı. Şimdi A eksi B de aynı şekilde bunun tam karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Ortası eksi ise bir eksi bir artı. Bakın burası iki kare farkı. Ne yapıyorduk? A'nın karesi, burası da B'nin karesi. Bir artılı bir eksili yazıp çarpıyorduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi A eksi B'li terimim kimde var? Bakın burada A eksi B var. Burada A eksi B var. Bakın burada hiç A eksi B'li bir şey yok. O zaman burası gitti. A çarpı B'li terimim şu ikisinden hangisinde var? Bakın burada hiç A çarpı B'li bir terim yok, gitti. Bakın burada A çarpı B var, gördünüz mü? O zaman kullanacağınız özdeşlik buymuş arkadaşlar. A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi 2AB artı B kare. Benden istediği A kare artı B kare. Şimdi A eksi B'ye eksi 2 demiş. Yazalım yerine. Eksi 2'nin karesi eşittir. A kare artı B kareyi yazıyorum. Eksi 2 çarpı. Bakın A çarpı B 35'ti yazdım yerine. Eksi 2'nin parantez üstü karesi ne gelecek arkadaşlar? 4. Eşittir. A kare artı B kare eksi 70 oldu. Eksi 70'i ne yapıyorum? Eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Neden? Benden çünkü istediği A kare artı B kare. Ne gelecek arkadaşlar? Eksi 70 diğer tarafı artı 70 olarak geçer. 74 eşittir A kare artı B kare. Bulmaca gibi terimlere bakarak eliyorsunuz. Bakın buraya geçelim. Kalemimizin rengini değiştirelim.
Şimdi yine aynı şekilde bulmacalı bir soru. Ne yapıyorum? Özdeşliklerimi yazıyorum. Bu sefer x'li y'li yazıyorum. Çünkü bana x'li y'li vermiş. X artı y'nin tam karesi, x eksi y'nin tam karesi ve iki kare farklarını alıyorum. X kare eksi y kare. Bakın eşittir dedim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Ortası artıysa hepsi artı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Ortası eksi ise bir eksi bir artı dedik. Birinci kimin karesi x kare, x'in karesi. Y kare kimin karesi y'nin. Ne yapıyorduk? Bir artılı, bir eksili yazıp çarpıyorduk arkadaşlar. Şimdi eleme zamanı, eleyelim. X artı y. Kimde var? Bakın burada var. Burada var. Burada var mı? Yok, eledim. X çarpı y'li terimim. Bakın burada x çarpı y'li bir terimim var mı? Yok, eledim. Bakın burada var. O zaman benim kullanacağım özdeşlik ne olacak? Bu olacak. Yani hangisi? X artı y'nin tam karesi eşittir x kare artı 2xy artı y kare özdeşliğini kullanacağım. Yerine yazacağız. X artı y 8'miş. 8'in karesi ne gelir? 64 eşittir. Bakın benden x kare artı y kareyi istiyor. O yüzden x kare artı y kareyi yazdım. Şununla şunu. Artı 2 x y'nin çarpımını vermiş. Ne vermiş? 12. Düzenleyelim hemen arkadaşlar. 64 eşittir x kare artı y kare artı 24. Bakın artı 24'ü bu tarafa atayım ki x kare artı y kareyi bulabileyim. Artı 24 bu tarafa eksi 24 diye geçer. 64 eksi 24'ten ne gelir? 40. 40 eşittir x kare artı y kare. Bakın değerini bulduk. Şimdi gelelim buraya. Yine bulmaca sorularından. M ve N gerçek sayılar olmak üzere. Bakın hemen rengimizi değiştirelim. Yine bulmaca sorusu. Bakalım nasıl yapacağız. M ve N'yi kullanacağım. M artı N'nin tam karesi, M eksi N'nin tam karesi ve M kare eksi N kare. Ben bu özdeşliklerin açınımlarını biliyorum arkadaşlar. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Ortası artıysa hepsi artı. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Ortası eksi ise bir eksi bir artı. Bakın M kare kimin karesi? M'nin. N kare kimin karesi? N'nin. Bir artılı, bir eksili yazıp ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. Şimdi geldik elemeye. Bakalım M artı N kare. Bakın M kare artı N kare. M kare artı N kare. Bu özdeşlik gitti. Böyle bir şey yok çünkü. M eksi N. M eksi N. Bakın burada var. Burada var mı M eksi N? Yok. Sildim. Kullanacağım özdeşlik o zaman burası. Yazalım.
M eksi n'nin karesi eşittir m kare eksi 2m çarpı n artı n kare. Yerlerine yazacağız değerleri. Bakın m eksi n neymiş? 6. 6'nın karesi yazdım yerine 6. 6'nın karesi ne gelir? 36 eşittir. Bakın m kare artı n kare 70'miş. 70 eksi 2m çarpı n. Zaten benden istediği m çarpı n. Şimdi 70'i bu tarafa ne diye atabilirim? Eksi 70 diye atabilirim. Yani 36 eksi 70 eşittir eksi 2m çarpı n oldu. 36'dan eksi 70 çıkartırsam ne gelir arkadaşlar? Eksi 34 eşittir eksi 2 çarpı m çarpı n. Bakın her yeri eksi 2'ye bölersem m çarpı n'nin değerini bulurum. Eksiyi eksiye böldüm artı 34 bölü 2'den de ne gelir arkadaşlar? Artı 17. Yani m çarpı n değerim neymiş? Artı 17. Yani bana verilen bu özdeşliklerin içinde olup olmadığına, yani hangi özdeşliğin içinde var onu bulmam gerekiyor. Şimdi gelelim ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu soru bir tık daha farklı. Aslında daha ileride çözecektim ama olsun şimdi çözmek istedim. O yüzden yazdım. A kare artı 6a artı 9. A kare kimin karesi? A'nın. 9 kimin karesi? 3'ün. Bakın ben bunu tam kare şeklinde yazabilmem için A ile 3'ü çarpıp iki katını ortaya yazması gerekiyor. Yani burası burası çarpımlarının iki katı, burası da kareleri olacak. Şimdi A ile 3'ü çarparsam 3A, iki katını alırsam 6A. Bakın yazmış. A ile 3'ü aldım. Aralarına baktım, hepsi artı. O zaman A artı 3'ün neyi oluyor arkadaşlar bu? Tam karesi oluyor. Ben bunu nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. A artı 3 çarpı A artı 3. Çünkü benden çarpanlarına ayrılmış şeklini istiyor. Yani çarpım şeklinde yazmamı istiyor. Bakın buraya bakalım. A kare. Şurayı sileyim, şuradan bakalım. Yine çarpanlarına ayrılmış halini soruyor. A kare kimin karesi? A'nın. 16b kare kimin karesi arkadaşlar? 4b'nin. Bakın kesinlikle 16b demiyorsunuz. Ben A ile 4b'yi çarptığımda 4ab. İki katını alırsam 8ab. Bakın yazmış. Bir eksi bir artı. O zaman ortası eksi. Yani A eksi 4b'nin neyi olmuş oluyor arkadaşlar? Tam karesi. Benden çarpanlarına ayrılmış şeklini yazıyor. Bakın ben bunu nasıl yazabilirim? A eksi 4b çarpı A eksi 4b. Bu üslü sayılardan bildiğimiz bir şey. 2'nin karesini biz 2 çarpı 2 diye yazabiliyorduk. Yani tabanım A eksi 4b ise ben çarpım durumunda 2 kez yazarsam bunu da oluşturmuş olurum. Şimdi buraya bakalım. 4x kare eksi 12xy artı 9x kare çarpanlarına ayrılmış hali nedir diyor. Bakın yazalım sayımızı buraya. 4x kare eksi 12xy artı 9x kare. Bakın 4x kare kimin karesi? 2x'in.
9x kare kimin karesi? 3x'in. Ben 2x ile 3x'i çarpıp 2 katını aldığımda buraya eşit oluyor mu diye bakıyorum. 2x ile 3x'i çarparsam, pardon, evet doğru. A, x diye yazmışım orayı. Arkadaşlar burası y, çok özür dilerim. Yanlış yazmışım, fark etmemiştim. Hemen şurayı düzeltelim y olarak. Burası 3y olacak. Şimdi baştan yapalım, kafanız karışmasın. En baştan yazalım ifadeyi. Şimdi 4x kare eksi 12xy artı 9y kare. Şimdi 4x kare kimin arkadaşlar? 2x'in karesi. 9y kare kimin? 3y'nin karesi. Ben 2x ile 3y'yi çarptığımda iki katını alırsam ortaya eşit oluyor mu diye bakıyorum. 2x ile 3y'yi çarparsam 6xy. 2 ile çarparsam da ne gelecek arkadaşlar? 12xy. Bakın vermiş. Şimdi işaretlerine bakıyorum. Bir eksi bir artı yazdığına göre ortası ne olmak zorunda? Eksi. Yani 2x eksi 3y'nin neyi oldu bir ifade? Tam karesi. Çarpanlarına ayrılmış halini istiyor. 2x eksi 3y çarpı 2x eksi 3y dedim. Çok basit. Çok bayağı basit. 11. soruya gelelim. Benden ne istiyor arkadaşlar? Taralı alanı. Taralı alanı bulabilmem için benim büyük karenin alanından küçük karenin alanını mı çıkarmam lazım? Yani büyük karenin alanı eksi küçük karenin alanı. Yani kareden bir kareden bir kare çıkartıyorsam bu neydi bizim için? İki kare farkı değil miydi? Evet. Bakın büyük karemin bir kenarı 3x. 3x'in karesi parantez üstü karesi eksi küçüğün bir kenarı 2y parantez içinde 2y'nin karesi dedim. Bakın 3x'in karesi ne gelir? 9x kare. Zaten iki kare farkı, bunu böyle açmama gerek yok. Kimin karesi alacağım? 3x'in karesi. Kimin karesi? 2y'nin karesi. Ne yapıyordum? Bir artılı bir eksili yazıp çarpıyordum. Zaten bu da taralı alana eşit olmuş oluyor. Gelelim 12. sorumuza. Yandaki ABCG ve CDEF karedir. Bu karelerin alanları toplamı 117 birim kare ve x çarpı y 54 olduğuna göre BD kenarının uzunluğu kaçtır? Yani benden BD kenarını istiyorsa x artı y'yi mi istiyor benden? İstediği şey bu. Bir bakalım. Şimdi bu iki karenin alanları toplamı 117 birimse bu karenin alanı kime eşit? X kareye.
Bu karenin alanı kime eşit? Y kareye. Yani x artı y'nin karesi, pardon x kare artı y kare kime eşit oldu? 117'ye. X çarpı y kime eşit oldu? 54'e. Benden istediği x artı y. X artı y'nin olduğu, x kare artı y karenin olduğu ve x çarpı y'nin olduğu terim neydi arkadaşlar özdeşlik? X artı y'nin neyiydi? Tam karesiydi. Bakalım. X kare artı 2xy artı y kare dedim. Bakın. Zaten benden istediği x artı y. X kare artı y kare ne geldi? 117. Artı 2 çarpı x çarpı y neymiş? 54. Eşitmiş x artı y'nin karesine. Bakın düzenlersem burayı 117 artı 108 dedim. O da eşitmiş 225'e. X artı y'nin karesi 225'e eşitmiş. Hangi sayının karesi 225'e eşitti? 15'e. 15'in karesi. O zaman x artı y kime eşit olur arkadaşlar? 15'e. Gelelim soru 13, soru 14. İki sorumuz kaldı. Şimdi diyor ki yandaki ABCD ve KLMN birer dikdörtgendir. KLMN dikdörtgeninin alanının kaç santimetre kare olduğunu veren cebirsel ifade hangisidir? Benden KLMN'yi yani buranın alanını istiyor. Benim buranın alanını bulabilmem için kısa kenara ve uzun kenara ihtiyacım var. Bakın duvara olan uzaklıkları 10 santimetreymiş. Bakın benim şuranın kısa kenarı x artı 24. Ben buradan bir 10, buradan bir 10 çektiğimde uzun kenardan, yani toplamda 20 çıkartırsam şuraya, yani kısa kenara eşit olur mu? Yani o zaman ben x artı 24 eksi 20 dediğimde KLMN'nin kısa kenarını mı bulacağım? Hemen bakalım ne geldi? X artı 4. Yani benim buradaki kısa kenarım neye eşitmiş? X artı 4'e. Şimdi uzun kenarımı bulacağım. Uzun kenarım şu büyük dikdörtgenim bu. Buradan da 2 tane 10 santim çıkardığımda, yani 20 santim çıkardığımda 3x artı 22'den 20 santim çıkartırsam KLMN dikdörtgeninin uzun kenarını mı bulmuş oluyorum? Bu da ne gelir? 3x artı 2. Uzun kenarımda 3x artı 2. Benden neyini istiyordu? Alanını istiyordu. Ben dikdörtgenin alanını nasıl buluyorum? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 3x artı 2 ile kimi çarpacağım? X artı 4'ü. Bu bizim bildiğimiz çaprazlama işlemi değil miydi? 3x ile x'i çarparsam 3 kare. 3x kare. 3x ile artı 4'ü çarparsam artı 12x. Artı 2 ile x'i çarparsam artı 2x. Artı 2 ile artı 4'ü çarparsam artı 8. Bakın burada benzer terimim var, düzenliyorum. 3x kare artı 14x artı 8 oldu. Nerede var cevabımız? Adana seçeneğinde.
Şimdi bir de daireli bir sorumuz var. Diyor ki yandaki O merkezli AB çaplı dairenin alanı 3x kare artı 12x artı 12 birim kare olduğuna göre AB uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? AB uzunluğu yani benden kimi istiyor? Çapı. Çap büyük R'ydi. Yarı çap neydi? Küçük R'ydi. Ayrıca çap kime eşitti? 2 R'ye eşitti arkadaşlar. Şimdi dairenin alanı nasıldı? Pi r kare değil miydi dairenin alanı? Dairemizin alanı pi r kareydi değil mi arkadaşlar? Benden ne istiyor? Çapı istiyor. Şimdi şöyle yapalım. 3x kare artı 12x artı 12 kime eşit olacak? Pi çarpı r kareye. Şimdi pi'yi ne alacağız? 3 alacağız. Şimdi her yeri ben iki tarafını da 3'e bölersem bunlar gitti. Yarıçapın karesini mi elde edeceğim? Bunu nasıl düşüneceğim arkadaşlar? Şöyle 3x kareyi 3'e bölersem ne gelir? X kare. 12x'i 3'e bölersem ne gelir? 4x. Artı 12'yi 3'e bölersem ne gelir? 4. Eşitmiş r kareye. Yani bir şeyin karesi olacak değil mi? Şimdi bakalım x kare x'e x'in. Şöyle yazayım, daha düzgün olacak burada. X kare artı 4x artı 4 eşitmiş r kareye. Şimdi x kare x'in karesi, 4 2'nin karesi. X ile 2'nin çarpımının 2 katı var mı burada? X ile 2'yi çarptım 2x, 2 katını alırsam 4x. Bakın var. Ortası hep artı olduğu için o zaman burası x artı 2'nin tam karesi mi? Eşitmiş neye arkadaşlar? R kareye. Bakın kareler giderse yarıçapım direkt x artı 2'ye mi eşit? Ama benden AB'yi yani çap uzunluğunu istemiyor mu? Çap uzunluğum 2R mi? O zaman benim x artı 2'yi neyle çarpmam gerekiyor? 2 ile çarpmam gerekiyor. İçeri dağıtalım. 2x artı 4 geldi. Yani cevabım Adana. Arkadaşlar umarım verimli geçmiştir. Daha yeni nesil soru çözümü yapacağım. Bir videom daha kaldı. Orada çarpanları ayırmayı anlatacağım. Daha sonra yeni nesil cebirsel ifadeler sorularını anlattıktan sonra 3. ünitemiz tamamen bitmiş olacak. Bol bol tekrar yapın. Yorumlara da yazabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa ya da ayrı istediğiniz istekleriniz varsa yorumlara yazın. Onları dikkate alıp videoyu daha iyi çekmeye çalışırım arkadaşlar. Daha farklı sorular eklerim. Cebirsel ifadeler önemli. Kapatıp kapatıp tekrar kendiniz de çözmeniz gerekiyor. Biraz elinizin alışması gerekiyor bunlara arkadaşlar. Umarım verimli geçmiştir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.